İnsanların beş duyusu olduğu söylenir. Peki altıncı his? Geçmiş ve gelecek görünemiyor olsa ben burada olmazdım. Bedenler elbette ölür. Ama ruhlar bize bir şeyler söyler. Mesela şu an burada bir enerji alıyorum. Buralarda. Siz hanımefendi, adınızın baş harfi H mi?
Evet. Benim adım Hande.
Hande. Geçmişinizde adının baş harfi T olan biriyle alakalı travmatik bir hikaye yaşadınız mı? T. T, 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 Tarkan değil. Tarık, bu sizin babanız. Hande Hanım, babanızı korkunç bir trafik kazasında kaybettiniz ve çok üzüldünüz. Ama şimdi büyüdünüz ve çok iyi bir insan oldunuz. Ve şuna emin olun, babanız şu an sizinle gurur duyuyor Hande Hanım. Bir enerji daha var. Bana bir şeyler fısıldıyor.
Ya bir şey diyeceğim. Nasıl biliyor abi bunları?
E nereden bileceğiz anlaşmada olmadıklarını?
Sakın Karlos Yaren'in sırrı diye başlamasın.
Bir şey diyeceğim. Kız ağlıyor yalnız hakikaten. Ama şimdi her ağlayana inanacak olsak kimler kimler ağlıyor. Ama bir enerji olduğu kesin, bir enerji var.
O kesin. Şişt, bir susun. Adam enerji arıyor, bir susun.
Dördüncü sıra. Beşinci koltuktaki, evet kel adam. Oğlu intihar etmiş. Adı Kemal adamın. Oğlunun adı Umut.
Umut. Umut. Umut beyefendi siz. Sizin adınızın baş harfi K mi? Kamil. Kemal. Kemal.
Kemal.
Umut sizin oğlunuz mu? Üniversiteyi kazanamadığı için intihar etti. Ve siz hep kendinizi suçladınız. Siz de şuna emin olun Kemal Bey. Bununla ilgili hiçbir suçunuz yok. Umut sizi çok seviyordu. Ve şuna emin olun ki şu anda çok seviyor. Hep geçmişten bahsediyorum. Ama gelecek. Bir gün gelecek de gelecek. Hepimizin bir hikayesi var. İyi ya da kötü. Şimdi çok özel bir insandan bahsetmek istiyorum. Sizden.
Yenge sana diyor.
Ben mi?
Evet siz. Hayatınızdaki en önemli insanın adının baş harfi C.
Oh my God! C, C'nin oğlu.
Ve oğlunuzun tehlikeli bir mesleği var. Ama kutsal bir meslek. Asker ya da polis.
Polis, polis, hırsızlık büro, komiser.
Polis. Çok güzel. Sizin bu hayattaki en büyük amacınız oğlunuzu evlendirebilmek. Ve hatta çok güzel bir gelin adayınız da var.
Çüş. Vallahi ben inanamıyorum buna.
Şoktayım ya. Aklım duracak. Nasıl bilebilir?
Yani sosyal medyasından falan bakıyor diye düşünüyordum ben ama Şehriban çıkınca.
Gelin de burada. Hemen iki koltuk yanında oturuyor.
Gelin de burada. Hemen iki koltuk yanında oturuyor.
Kadının kocası yokmuş. Onlar evlenince yalnız kalmaktan korkuyor.
Kadının kocası yokmuş. Onlar evlenince yalnız kalmaktan korkuyor. Bir dakika, bir dakika, ne yapıyorsunuz siz? Buraya girmek yasak. Şov devam ediyor.
Tamam kardeşim. Show must go on. Biz de görevimizi yapıyoruz. Maliyeden geldik.
He, burası müdüriyet değil mi?
Hayır değil kardeşim. Işık odası kapıda yazıyor, görmüyor musun?
Ha.
Hadi çıkın çıkın.
Tamam pardon. Burada belki kaçağı bulamayız yani.
Işık ha? Işık, ışık, ışık. Işık, ışık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?